O zaman kocaman alkışlarla Haluk Levent geliyor.
Yine sabaha vardım, aynı yüzleri gördüm. Ne yaptıysam aklımı kaçıramadım, kaçıramadım. Yalan gerçek başımı aştı. Usanmadan aradım aşkı. Buldum ama senden çok uzaktı. Vazgeçemedim, vazgeçemedim. Bir oyuncak gibi yaparım, kara kara sayfalardan. Uçak yaparım, alır seni uçarım. Giderim o diyardan, giderim o diyardan. Bir oyuncak gibi yaparım, kara kara sayfalardan. Uçak yaparım, alır seni uçarım. Giderim o diyardan, giderim o diyardan. Hey! Günler, aylar beni dinlemez. Durmuş zaman beni anlamaz. Sevdanın kendi kuralları. Çiğneyemedim, çiğneyemedim. Yalan gerçek başımı aştı. Usanmadan aradım aşkı. Buldum ama senden çok uzaktı. Vazgeçemedim, vazgeçemedim. Bir oyuncak gibi yaparım, kara kara sayfalardan. Uçak yaparım, alır seni uçarım. Giderim bu diyardan, giderim bu diyardan. Bir oyuncak gibi yaparım, kara kara sayfalardan. Uçak yaparım, alır seni Uçarım, giderim bu diyardan. Giderim bu diyardan. Mahsus mahal derler, kaldım zindanda. Kalırım, kalırım, dostlar yandadır. İki elleri kızım, kandadır kanda. Aman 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 ölürüm. Ölürüm kardeş, aklım sendedir. Aklım sendedir. Artar eksilmeyiz zindanlarında. Kolay değil derdim, ucu derinde. Kumhanın alında, hey, kara burunda. Aman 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 bulurum. Bulurum kardeş.
Bu etkinlikte bizlerle beraber olan sanatçımız, çok değerli kıymetli sanatçımız Haluk Levent Bey'e hoş geldiniz diyor. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Tabii bizim için zor bir konser. Neden diyor. Neden? Halk konserleri çok zordur. Bak alışmışız biz. Bizim tiplere bak. Tipler alışmıyor. Rock konseri. Rock böyle ender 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 ender. Mesela yani şimdi burası bir açık hava tiyatrosu olsaydı, biletli olsaydı konser nasıl başlardı anlatayım. Tamam, tamam, tamam. Oğlum, oğlum annelerimiz ölecek, dur. Korkudan ölecek. Tabii biz alışmışız ya, rahatız. Ama şimdi halk konseri olunca şimdi ben annelere kafamı sallatacağım. Yarısı anne. Buradaki gördüklerimin yarısından fazlası anne, üçte biri anneanne. Evet diyorlar bak.
Bu sebeple zor konser bizim için. Zordur. En başta şunu söyleyeyim. Anadolu Rock. Ben Anadolu Rock yapıyorum. Diyorlar mesela ne yapıyor? Anadolu Rock nedir? Şimdi gösterelim. Anadolu Rock nedir? Gel Erdi. Bize Anadolu'nun bir yerinden bir şey çal. Hangi bölgeden çalacaksın? Önce Elazığ çalalım. Mesela Anadolu'nun Elazığ. Evet. Harika. Peki. Şimdi nereye çalacaksın? Diyarbakır çalalım. Tamam, gidelim Diyarbakır. Erdi Aslan. Şimdi mesela bir Ege yapalım. O Toros, böyle yörüklerimizin olduğu Toros Dağları. Evet. Toros Dağları'na gidelim. Ege'ye gidelim ya da. Ege'ye gidelim. Erdi Aslan. Benim hatırım için bir de Denizli tarafı yapsan. Hadi. İşte sevgili anneler, anneanneler. Anadolu Rock bu Anadolu'ydu. Şimdi Anadolu Rock'a geçiyoruz. Bakalım neymiş.
Çok memleketler gezdim, neler gördüm görmedim. Çok memleketler gezdim, neler gördüm görmedim. Şu kocaman dünyada senin gibi görmedim. Şu kocaman dünyada senin gibi görmedim. Öyle bir yar istemem, istesem de istemem. Öyle bir yar istemem, istesem de istemem. Güller bitti dilimde, nasıl edeyim bilmem. Güller bitti dilimde, nasıl edeyim bilmem. Estarabim, estarabim. Estarabim, estarabim. Estarabim, estarabim. Estarabim, estarabim. Sağdan soldan estarabim. Aho, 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 aho. Ateş olmayan yerden duman tüter mi derler. Ateş olmayan yerden duman tüter mi derler. Bir görseler halimi neler neler ne derler. Bir görseler halimi neler neler ne derler. Öyle bir yar istemem, istesem de istemem. Öyle bir yar istemem, istesem de istemem. Güller bitti dilimde, nasıl edeyim bilmem. Güller bitti dilimde, nasıl edeyim bilmem. Estarabim, estarabim. Estarabim, estarabim.
Estarabim, estarabim. Estarabim, estarabim. Sağdan soldan estarabim. Şımartılmamış aşkım, sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kollarım. Süsledi kirpiklerim ve gözlerim yağmurlu. Yorulmuşsun, aklını almış yıllarım. Elvida, bir belalı başımsın. Elvida, beni fark etme sakın. Omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elvida, hep aklımda kalacaksın. Ela gözlü ben dilber, sen dolarsın benim gibi yok. Re minörden ver istersen. Re'den ver. Kendini esir
Yüreğimde sancım var, gel etme nazlı güneş. Sensin gönlüme eş, beni biraz anlasana.
Alkışlar neydi senin adın? Fatma'ya alkışlar. O yoktu o zaman. Ama mutluydu herkes bir biçimde. Erdek'teyim yıllar sonra, yıldızların değil ağaçların altında. Erdek'teyim yıllar sonra, yıldızların değil ağaçların altında. Evet, ezberleyelim. Sizin çekiminizi yapacağım, yayınlayacağım bunu, tamam mı? Ezberliyor muyuz? Erdek'teyim yıllar sonra, unutanlar yazsın. Erdek'teyim yıllar sonra, yıldızların değil ağaçların altında. Hazır mıyız? Çekim ekibi hazır mı? Yasin hazır mısın? Çekiyor musunuz?
Yıllar sonra yıldızların değil. Bir daha elime bakın. Bir kez daha, son kez şimdi. Erdek'teyim yıllar sonra yıldızların değil ağaçların altında. Erdek'teyim yıllar sonra yıldızların değil ağaçların altında. Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemesen bile yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalimde, yine de yaşarım seni. Haydi! Haydi Erdek! Yalnız kalırım sanma, mutsuz olurum sanma. Yaşarım doya doya, yaşarım ben seni. Yalnız kalırım sanma, mutsuz olurum sanma. Yaşarım doya doya, yaşarım ben seni.
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak nice taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım, İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım, şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım, öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak nice taşa.